Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Öncelikle sizlere bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Videomuza geçmeden öncelikle kanalımıza abone olarak, beğeni ve yorum yaparak destek olursanız çok seviniriz. Kanalımız yavaş yavaş büyümeye başladı çok şükür sayenizde. Bizler de emek ediyoruz, sizler de emek ediyorsunuz. Sağ olun, Allah razı olsun, var olun. Şimdi bu bugün ne yapacağız? Kuşlarımıza uzun zamandır yapmadığımız kınalı yem yapacağız. Bu bizim organik zeytinyağımız. Bu da bizim karışık yemimiz. Ama e, bizdeki buğda mümkün değil. Kınayı tutmuyor. Nedense bilmiyorum. Bu şekilde yemimizi döküyoruz. Bilmeyenler için söylüyorum, anlatıyorum. Yemi döktükten sonra biraz zeytinyağı ekleyeceğiz. Bu kadar yeterli bile, fazla bile. Zeytinyağının da fazlası kuşlarımızı ishal eder. Bilginiz olsun. Bu şekilde harmanlıyoruz bunu. Bugün hava biraz yağmurlu ve esiyor. O yüzden içeride çekmek istedim ve manzaramızı da göstermek istedim sizlere. Bu şekilde de buradan da kuşlarımıza bakabiliyoruz. Salonumuzun penceresi. Bu konuda şanslıyım. Dam olsa böyle yapamayız. Zeytinyağımızla yemimizi güzelce harmanladık, karıştırdık. Ve kınamızı da dökelim. Karıştıralım iyice. Bugün pazar, kuşlarımla ilgileniyorum. Çok şükür bugün evdeyiz. Kınanın faydaları veba, ne bileyim e, ishal, kuruma, iştahsızlık, bu gibi rahatsızlıklara birebir çok iyi geliyor. Ve bu gibi videolarımız da kanalımızda mevcut. Oradan da izleyebilirsiniz, görebilirsiniz, anlayabilirsiniz. Ve ben yapıyorum diye de yapmak zorunda değilsiniz. Araştırabilirsiniz. Yani ben ezbere yapmıyorum, ezbere bir şey söylemiyorum. Ve deneyip de faydasını görmediğim bir şeyi sizlere asla önermem. Bu konuda da bir netleştirelim yani.
Evet, kınalı yemimizi hazırladık. Kuşlarımız bugün çok açlar. Bugün yemlerini vermedim saatinde. Biraz acıkmalarını istediğim için. Birazdan şimdi bu yemi verelim arkadaşlar sizlerle birlikte. Bakalım nasıl yiyecekler. Evet arkadaşlar, vitamin olarak da Devavit'in İlyas Yıldırım'ın vitaminini kullanıyoruz. Bir çay kaşığına üç litre su uygulayacağız. Karıştıracağız. Kuşlarımıza servis edeceğiz. Önce biraz çalkalayalım. Gel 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 gel. Bugün çok acıktınız yavrularım, gelin. La etme la, yem yesin la, eşini bırakma, etme la, etme oğlum la, etme la. Evet arkadaşlar, kınalı yemimizi gördünüz. Uygulamasını ve kanalımızda da videosu mevcut zaten, detaylı bir videosu. Vitaminli sularını da verdik. Maşallah kuşlarımız yiyecekler. Bu kınalı yemi yapmadan öncesinde kuşlarınızı birkaç saat aç bırakırsanız daha güzel yerler ve daha hızlı bitirirler. Bunu da dipnot olarak eklemek istedim sizler için. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da başında söylediğimiz gibi kanalımıza abone olarak, beğeni ve yorum yaparak destek olursanız çok seviniriz. Herkese sağlıklı kümesler diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.